Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en basitinden dondurma, evde dondurma yapmasını göstereceğim. İlk olarak e, donmuş üç tane muzumuz var. Onları katıyoruz. Ondan sonra muzunuza göre e, iki buçuk yemek kaşığı süt katacağız. E, tadını daha da şekerli yapması için fındık kreması, yani fındık ezmesi kullanacağız. Kullanıyorum daha doğrusu. Bir kaşık kadar katmanız yeterli olacak. Ee, nasıl istiyorsanız kakaosunu katabilirsiniz. Ben bir buçuk yemek kaşığı kullanacağım. Ondan sonra da gerekli olursa ekleyeceğim. Çünkü benimkisi dark kakao. Yani daha da koyu oluyor. Kakaomuzun e, taşmaması için kabak yerleştireceğim ben. Siz de kullanabilirsiniz. Sonra blenderla güzelce bunu ezeceğiz. Dur. Evet arkadaşlar, ondan sonra e, sunum için tabağımıza yerleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, servis etmeden önce beş dakika kadar buzlukta bes-, e, bekletirseniz dondurmanız daha katı olacaktır. Te-, e, afiyet olsun.